Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ehliyet. Öncelikle ehliyet almak için kayıt olmanız lazım. Sonrasında ilk yardım kursuna, dersine gitmeniz lazım. O da birkaç saat sürüyor tahminim. Ondan sonra onu almanız lazım. Katıldığınıza dair. Sonra göz muayenesi olmanız lazım. Eğer gözünüzde bir sorun varsa o zaman da gözlük takmanız lazım. Sizin gözlük almanız lazım. Yoksa başka türlü olmuyor. Sonra kayıt yaptırmanız lazım işte kursa. Teorik denilen bir süre var işte. Yani hem yazılı hem direksiyon sınavını geçmeniz lazım. Burada yazılı derslerini, yani sınavlarını bilgisayardan yapıyorlar. Eğer Türkseniz Türkçe dil de var. Bir tane app veriyorlar size. Bunu ücretli alıyorsunuz. O app üzerinden çalışıyorsunuz ehliyete. Bayağı bir karışık, karmaşık bir şeyleri var yani. İyi çalışmanız lazım buna. Mesela bir soru diyelim ki Türkiye gibi değil hani bir soruda iki tane de doğru olabilir. Üç tane de, bir tane de. Sen mesela diyelim ki iki tane doğru var ama sen bir tanesini yapmışsın. O zaman da yine kalıyorsun mesela ikinci yapmadığın için o sorun içinde. Bu da büyük bir sorun yani. Bunlara dikkat edilmesi lazım. O yüzden biraz zeka, insanın psikolojisi zekayla oynuyorlar gibi bir şey yani. Sen orada iyi düşünmen lazım. Eğer ki sınavda 10 yani 10 puanlık yanlışta geçebiliyorsunuz ama 11 olduğu zaman kalıyorsunuz. O zaman geçemiyorsunuz. Yani bir soru 5 puanlık da olabiliyor, 3 puanlık da olabiliyor, 4, 2. Ondan sonra işte karşınıza çıkan soruda kaç puanlıksa kalmışsanız, geçmişseniz ona göre bir şeyi var yani. Bir problemi olur, kalma gibi bir sıkıntısı olur. Mesela iki tane 5 puanlık soruyu diyelim ki yapmadınız. Tam 10 puanlık bir şey oldu diyelim. O zaman da geçiyorsunuz ama işte 11 olduğu zaman kalıyorsunuz. O yüzden çok dikkat edilmesi lazım. Çok çalışılması lazım. Mantığa dayanır. Yani çok şey var. Bunların mantıklı bir şekilde yapılması lazım. O zaman bir sorununuz olmaz. Geçersiniz.
Bunun dışında direksiyon dersi var. Sınavı var işte ondan sonra. Tabii bunların ücretleri ödeniyor ayrı ayrı. İşte randevuları alınıyor. Ondan sonra yani burada nasıl söyleyeyim? Direksiyonda mesela araba kullandırıyor size ehliyetçiniz. İşte dersler veriyor. Şehir içinde, işte şehir dışında, otobanda falan. İşte size yani bir arkada mesela sınav günü olacak bir kişi geldiği gibi işte yönlendiriyor sizi. Kurallara uymanız gerek. Ne yapmanız bil hani ne yapmanız gerektiğini bilmeniz lazım. Nerede, ne zaman, hangi kurala uymanız lazım. Bazen direksiyon dersinde mesela sınav gününde arkada oturan işte size sınav yapacak olan kişi bakıyor. Bazen yanlış bir yola sokabilir sizi mesela. O zaman sizin uyanık olmanız lazım. Ya şimdi basit gibi görünebilir. Ya ben araba kullanmasını biliyorum falan diyebilirsiniz belki ama bunun araba kullanmakla bir alakası yok. Araba kullanıp da 3-5 kere yani kalan da var. Buranın kuralları Türkiye gibi değil. O yüzden biraz daha dikkat etmeniz lazım. O zaman bir sorun olmaz. Ama kalırsanız tekrar randevu, tekrar para. Yani ne kadar kalırsanız o kadar para gidiyor. Size Türk ehliyetinin burada çok da bir faydası yok. Sadece 6 ay kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra ehliyet alırken de hani benim Türk ehliyetim var. Ben işte Alman ehliyetiyle hemen değiştiririm. Böyle bir şey yok burada. Türk ehliyetini 6 ay kullanırsın. Ondan sonra bir işine en fazla yarayacaksa burada mesela normal hiç ehliyetin yoksa gece sürüşleri de var. Ama ehliyetin olduğu zaman Türk ehliyetin sadece gece sürüşlerine gitmiyorsun. Sadece bu avantajın var. Bir de işte bundan biraz daha karın hani maddi anlamda bir karın olabilir. Mesela burada sıfırdan başlayan biri için bir ehliyet tamamen 2500 euroyu buluyor. Tabii ki kişiye de bağlı. Eğer sürekli kalır yapamazsa bu 3000-4000 de olur. Ama normali yani. İşte Türk ehliyetine dediğim gibi gece sürüşleri falan yapmazsan ya o zaman da ehliyet 1700-1600 euro civarında tutar yine yani. Bu karınız olur.
Bundan yani çok dikkat edilmesi lazım bunlara. Hem cebinize zarar hem sizi yıpratır. O yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Ama size de tavsiyem gelir gelmez burada bir ehliyet yapın. Önceliğiniz o olsun yani. Türk ehliyetim var. 6 ay araba kullanacağım ben. Nasılsa yaparım falan gibi düşünmeyin. Burada yani su bile alsan arabayla gitmek zorundasın her yere. Otobüsle, trenle. Şimdi bazı kasabalık yerler var mesela. Otobüslerin saati uymuyor yani. 2 saatte bir, saatte bir gelen yerler de var. O zaman da sürekli ya erken çıkmanız lazım evden ya da gideceğiniz yere yetişemeyebilirsiniz. Saatiniz uymayabilir mesela. O yüzden yani bir ehliyetin olması şart burada. Gelir gelmez başvurursanız benim tavsiyem daha iyi yaparsınız. Çünkü ne kadar beklerseniz o kadar uzar, arabasız kalırsınız burada. Burada araba almak imkansız değil yani. Zor değil. Burada 300 euroya da araba var, 500'e de var. Ya 10.000 euroya da var. O sizin bütçenize bağlı. O yüzden bunları ciddiye alsanız bence iyi olur. Çünkü burası Türkiye gibi değil yani. Çok serbest bir hayat yok yani. Hep kural. Ondan sonra bir düzen var. Buradaki hayata ayak uydurmanız lazım. Yoksa ben onu sonra yaparım, ben bunu sonra yaparım derseniz o zaman bu olmaz yani. Benden size tavsiye. Onun dışında gelir gelmez kursunuzu da yapın. Almanca kursunuzu. Siz zaten ilk bir 6 ay gönderirler kursa. Entegrasyon kursu dedikleri. Uyum kursu. O da bayağı bir sıkı geçiyor. Ondan sonra kursun bitiminde sınav var. Bu sınavda 3 bölümden oluşuyor. A1, A2, B1. Sizin puanınız yaptığınız teste göre hangi puanı tutarsa, A1'i tutmuşsa A1'i alırsınız. A2 ise A2, B1 ise B1. Bu size bağlı, anlamanıza, yapmanıza bağlı. Ama tabii ilk gelen insan için yani bu biraz zor. Tabii ki bu kişiden kişiye değişir. Bu alacağınız B1 de yarın bugün mesela süresiz oturum alacağınız zaman, işe gireceğiniz zaman, işte vatandaşlığa geçeceğiniz zaman bu sizden isteyecekler bunları. Ama buraya gelip de mesela kursa gitmeyip işe de girebilirsiniz. Ama Dediğim gibi yarın bugün işsiz de kalsanız mecburi bu kursa gideceksiniz. Yani vatandaşlığa da başvursanız çalışmış olduğunuz halde bu belgeyi sizden isteyecekler yani. Benden hani benim size önerim önce bunları yapmanız lazım. Yani bir senenizi gözden çıkartın. Eğer rahat etmek istiyorsanız ileride bunları yapmanız gerek arkadaşlar. Yani Almanya'da hayat yani herkesin bahsettiği kadar kolay değil yani. Her şeyin bir kolaylığı olduğu gibi zorluğu da var. Tabii ki Türkiye ile karşılaştırdığın zaman yani birçok avantajı var. Bunları ileriki videolarda anlatırım. Çünkü çok uzun şeyler. Ama bunun tabii eksi yönleri var. Sonuçta gurbettesiniz. Orada anneniz, babanız, kardeşleriniz olabilir, aileniz. Onlardan ayrı olacaksınız. Buraya geldiğiniz zaman hemen arkadaşınız, bir şeyiniz olmayacak. Sonuçta dilini bilmiyorsunuz, bir şey bilmiyorsunuz. Yeni doğmuş bir çocuk gibisiniz. O yüzden alışana kadar biraz zorluk çekersiniz. Düzenine, kuralına. Ama imkanları çok. İmkanlarından yararlanır herkes. Tabii ki. Türkiye gibi imkan, Türkiye'de imkan pek yok. Ama burada var. Çocuğuna da var, sana da var, eşine de var. Var yani. Ya sen yeter ki yapmak iste. İşlerinin peşinde koş yani. Burada ne kadar ilgilenirsen işlerinle o kadar her şey daha yolunda gider. Daha iyi olur. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Elimden geldiği kadar işinize yarayacak faydalı bilgiler olmasını hani istiyorum. O yüzden bu tür şeyler söylüyorum size. Yani boş muhabbetler olmasın pek. Çünkü buraya gelecek insanın önce düşündüğü şey acaba neyle karşılaşırım fikri var. O yüzden geldiğiniz zaman bunlarla karşılaşacaksınız. Size de bir ön fikir olur. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.